Şimdi sizle ilgili referanslara baktığım zaman hasta yorumları geliyor. Hasta yakın yorumları var.
Evet, evet,
Ve bir tane olumsuz yoktu. Yani bu içimizi rahatlattı açıkçası.
evet, evet.
Demek ki bunun böyle bir çözümü olabiliyormuş.
Öyle olaylar var ki hiç olmaması gereken insanlar ameliyat oluyor. Ben daha önce bir video paylaştım. Yaklaşık olarak üç yaşında bir çocuğa e, ameliyat öneriliyor. Hatta ikinci kez ameliyat edeceğiz dediler. Sonra biz hastaya tedavi uyguladık. Belki siz de seyretmiştirsiniz o videoyu. Yani yaklaşık olarak bundan bir beş altı ay önce falan bir yayınladık. Tam düzeldi o da.
Evet.
Yani ve gerçekten o kadar insanlar böyle karışıklık oluyor ki, bir kafa karışıklığı oluyor ki.
Güzel.
Yani sen de insansın, o da insan. Sen de doktorsun, o da doktor. Sen de uzmansın, o da uzman yani. Yani iş böyle olunca bu çok sıkıntı oluyor. Ee, ve biz ilk hastalarımıza bunu söylediğimiz zaman, ameliyatsız bir tedavi dediğimiz zaman, evet buyurun lütfen dinleyebiliriz. Efendim? Evet, ben doçent.
Wow.
Doçent. <laughs> Sen uzman mısın diyor. Şimdi yani şunu söyleyeyim, e, çok net bir şekilde bu kafa karışıklığını gidermek bazen çok zor oluyor.
İnşallah.
Evet.
Çok üzülüyorum yani. Mesela biz birçok değişik televizyon kanallarına falan çıktık. Yani bir insanın e, çok küçük bir yaşta böyle bir ciddi bir ameliyat geçirmesi, bir de mesela diyelim ki bizim burada uyguladığımız tedavinin tamamen hayali bir tedavi olduğunu düşünün. Sizce ne kaybeder insan? Mesela siz şu anda ne kaybetmiş olacaktınız? Hiçbir şey kaybetmezsin. Yani ne olacak yani bir beş altı ayın geçmiş olur. Yani ama e, işin karşısında ne var? Bir de mesela diyelim ki sizin deformitenizde ikisi de var. Değil mi?
Evet.
Ve neredeyse mesela diyelim ki e, kunduracı göğsü neredeyse tam düzelmiş
Evet.
Hı hı.
ve ikincisi de e, tamamen düzelmiş. Öyle değil mi?
Evet, evet,
Evet,
Evet.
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 Şurada, şurada,
Mesela şimdi ne hissediyorsunuz? Yani o günle, o günden bugün arasında
<laughs> İnanılmaz
Müthiş bir
duyguları.
mutluyum.
rahatlama var yani.
<laughs> Aynen, kesinlikle yani
Evet.
Yapayım.
sonucun güzel çıkması, iyi çıkması yani kızımız açısından bizim açımızdan mükemmel oldu hocam yani.
Videoda